Başlayacak. Ve ilk düdük geliyor. Beşiktaş Eibar mücadelesi başladı. Marcelo'nun yanında bugün Necip Uysal stoperde görev yapıyor Beşiktaş'ta. Marcelo geriye Necip'e döndü ve Necip de kaleci Tolga Zengin'le oynuyor. Marcelo. Şimdi Bek. Cenk yine hareketlendi. Ona doğru iyi bir pas. Cenk'in kontrolü. Top tekrar Aras. Şimdi ortayı yaptı. Ceza sahasında Cenk ve top ağlarda. Cenk Tosun Eibar'ı da boş geçmiyor. 8. dakikada öne geçiyor Beşiktaş. Bomboş kaldı Cenk ceza sahası içinde ve onun için rahat bir gol oluyor. 1-0 önde siyah beyaz. Çok büyük hata Eibar savunmasında ve Olcay, Oğuzhan. Oğuzhan'dan Aras'a, o bıraktı Andreas Beck. Andreas Beck içeriye ortası ve top ağlarda bir kez daha. Yine Cenk Tosun, yine Cenk Tosun. Farkı ikiye çıkarıyor Beşiktaş. Savunmanın sektirdiği top, Cenk golü atıyor. Beşiktaş 2-0. Her iki golü Cenk Tosun'dan geldi. İşte Beck'in ortası, savunma sektirdi, Cenk tamamladı. Bir kez daha izliyoruz. Avusturya kampının son hazırlık maçında. Julen Lopez, Inui. Inui'den kötü kontrol top. Oğuzhan Özyakup. Tošić biraz zor kontrol etti ama güzel bir top yolluyor. Tolgay hareketlendi. Tolgay topla buluştu. Tolgay nefis bir gol atıyor. Tolgay Arslan. Riesgo öndeydi. Tolgay topun dibine girdi ve çok klas bir gol attı. 3-0. Tolgay bir kez daha izliyoruz. Toşiç'in pası, Tolgay böyle kaldırıyor topu ve Riesgo önde. Çok güzel bir gol Tolgay Arslan'dan. Şenol Güneş bugün herhalde daha az oyuncu değişikliğiyle oyunu bitirmek istiyor. Ki şu ana kadar da 70'te havalandırılan Tolgay geriye dönüyor. Rodolfo. Oğuzhan güzel bıraktı. Olcay tek toplar orada. Oğuzhan şimdi ceza sahasına Cenk'in koşusu ama orada Kike'nin bir an herhalde girdiğini düşündü ama şu açıdan net görüyoruz.
Ceza sahasında 5 Eibarlı oyuncu var. Pedro Leon geldi. Pedro Leon doğrudan kaleyi düşündü ama kötü bir pres. Toşiç topu kaptırdı. Şut. Top direkten dönüyor ve sonrasında Toşiç. Dahil olan Sedat'a ama savunma araya girdi. O da oyuna yeni giren isimlerden biri. Formasıyla izliyoruz. Şimdi Beşiktaş atağı. Oğuzhan sol tarafa bıraktı. Olcay önünde boşluk. Olcay'dan tekrar içeriye. Oğuzhan. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan çok klas bir pas verdi. Sedat içeriye çevirdi.